Kıbrıs'tan herkese merhabalar. Bugün bira fiyatlarını öğrenmeye gidiyoruz. Kıbrıs'ta bira fiyatları ne kadar onu öğreneceğiz. Daha önce içki fiyatlarını çekmiştim ama bira fiyatlarını çekmemiştik ve arkadaşlardan yorumlar geldi. İşte hani içki fiyatlarını çektin ama bira fiyatlarını çekmedin diye mesajlar gelmişti. Şimdi de Kıbrıs'taki bira fiyatlarını öğrenmeye gideceğiz. Şu anda markete doğru ilerliyoruz. Ee, tabii ki e, Kıbrıs'ta biralar daha önce daha ucuzdu. Ee, son zamanlarda Kıbrıs'ta da biralar e, pahalı oldu. Şimdi son durum biralar e, ne kadar, hepsini tek tek öğreneceğiz. Ben bir not tuttum. Ee, bazı biraların isimlerini yazdım. Şimdi e, bira fiyatlarına bakacağız ve hepsinin fiyatlarına hepsinin fiyatlarını öğreneceğiz hep beraber. Hadi başlayalım o zaman. Şu anda bir e, market offline'dayız ve e, marketimiz bu şekilde. <clears throat> Biralar da burada bulunuyor. Şimdi dolabı açalım ve fiyatlara bir bakalım. Ee, ilk başta böyle Efes Extra'mız var. Bu Efes Extra e, dokuz lira şu anda Kıbrıs'ta. Efes şişeler var bu şekilde. Bu Efes şişeler de <clears throat> sekiz yirmi beş, sekiz yirmi beşe Efes şişeler. Efes kutumuz var böyle. Bu Efes kutu da aynı şişenin fiyatı gibi, bu da sekiz yirmi beş. Şimdi burada da ekstra shot var. Ekstra shot'ın fiyatı da hemen bakalım altı buçuk T L. Bu ekstra shot altı buçuk T L. Büyük olan e, dokuz T L dedik. Başka ne var buralarda? Efes, Efes Malt var. Efes Malt. Şöyle soğuk görebilirsiniz. Bunlar da e, Efes Malt dedik. Efes Malt'ın fiyatı da sekiz T L. Şu Efes Malt'lar sekiz T L. Bu arada bunların alkol oranları nedir diye soracak olarsanız Efes'in e, yüzde beş alkolü var. Bu da yüzde beş alkollü. Efes Extra'nın alkol oranı ne kadar? Ona da bakalım. Yüzde yedi buçuk. Efes Extra'nın yüzde yedi buçuk. Efes Shot'ın da yüzde dokuz alkol oranı var. Burada Bomonti'miz var. Bomonti'mizin de Bomonti'nin e, alkol oranı yüzde dört, dört nokta sekiz ve fiyatı dokuz T L. Burada bir değişik bir biramız var. Bud. Bud. Ee, Bud'un alkol oranı yüzde beş. Bu biramız da böyle. Şimdi bu tarafta neler var? Bunları da görelim. Miller var. Miller. Bunun alkol oranı bunun alkol oranı da yüzde dört nokta yedi. Miller. Koronalar var. Korona birası şöyle görebilirsiniz. Bu da yüzde dört buçuk alkolü var. Korona birası. Korona'da on dört T L. Meksika'da yapılmış herhalde bu Korona birası.
Bekler var burada. Bek. Bunun da e, büyüğü büyüğü e, dokuz T L. Alkol oranı yüzde beş. Böyle görebilirsiniz. Ve fiyatı e, dokuz T L. Şöyle küçük bekler de var. Bunların alkol oranı aynı. Bu da yüzde beş. Bu küçüğün fiyatı ise e, sekiz T L. Burada Amsterdam var. Bunu da gösterelim. Alkol oranı yüzde sekiz. Amsterdam. Bunun fiyatı da dokuz buçuk T L. Amsterdam dokuz buçuk T L. Ee, Kıbrıs'ta bira fiyatlarını e, merak eden arkadaşlar e, fiyatları da kıyaslama yapıp yorumlar kısmına yazabilirler. Türkiye'deki fiyatları da e, öğrenmiş oluruz ve e, Türkiye ile Kıbrıs'taki e, bira fiyatlarını kıyas, kıyaslandırmış oluruz. E, Sidar birası var böyle. Bunlar meyveli biralar. Mesela burada mango ve bir şey daha yazıyor orada da anlayamadım. Bunun alkol oranı yüzde dört buçuk. Şöyle meyveli bira. Bunun fiyatı da e, on yedi T L. on yedi T L bunun fiyatı. Türkiye'deki fiyatlar e, ne kadar bilmiyorum. Ve Türkiye'de bu biralardan var mı yok mu onu da bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa yorumlar kısmına da yazabilirler. Memnun oluruz. Şimdi e, şöyle bir biramız da var. Bunun alkol oranı da yüzde on. Bu biramızın da fiyatı on T L. Vampur.
Evet, genel olarak böyle içki e, bira fiyatlarını size hepsini göstermeye çalıştım. Genel olarak fiyatlar böyle. Alkol e, kaç alkollü olduğunu da öğrenmiş olduk. Tabi e, alkol sağlığa zararlıdır ama e, fiyatları, Kıbrıs fiyatlarını merak eden arkadaşlar öğrenmiş oldu en azından. Şimdi e, bira fiyatlarını çektik. E, içki fiyatlarını zaten daha önce e, çekmiştim. Önceki videolarda izleyen arkadaşlarımız e, görmüştür. Size böyle kısaca dükkanın içini bir gezdireyim hızlıca. Bu dükkanımızda, marketimizde bu şekilde. Böyle içkileri görebilirsiniz. Daha önceki videolarda zaten içki fiyatlarını çekmiştim. İzlemeyen arkadaşlar da önceki videoları izleyebilirler. Bugün e, bira fiyatlarını istek üzerine çektim ve e, tek tek hepsinin fiyatını size söyledim arkadaşlar. E, Türkiye fiyatları ne kadar bilmiyorum. E, Türkiye fiyatlarını kıyaslamak isteyen arkadaşlar e, yorumlar kısmına Türkiye'deki fiyatları da yazabilirler. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.